Teknik direktör Levent Bey ile beraberiz. 12. hafta mücadelesinde Aydınlıkevler'i konuk ettiniz sahanızda. 4-2'lik bir galibiyet aldınız. Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Evet, güzel bir galibiyet oldu. Aslında daha erken de maçı koparabilirdik ama işte bireysel birkaç hatayla, penaltılarla maç ortak oldu biraz Aydınlıkevler ama daha sonradan dördüncü golü bularak rahatladık. İyi maçtı, güzel maçtı. Oyun şekli olarak ve oyun anlamında ileriye gitmek iyi. Onlar çok güzel. İşte haftaya Çankırı deplasmanımız var. Ona hazırlanacağız şimdiden. Arkadaşları tebrik ediyorum. Aydınlıkevler'e teşekkür ediyorum. Centilmenlik, kardeşlik içinde bir maç oldu. Herkes tokalaşarak ayrıldı. En önemlisi de bu. Yani daha çok sosyal bir faaliyet olarak bakmak lazım veteranlar olayına. Tabii sahaya çıktığında herkes kazanmak ister. O ayrı bir şey tabii ki. Bu böyle ama yani bunu kazanırken de kendi benliğimizden, insanlığımızdan vazgeçmeden yapmamız gerekiyor. Yani tek düşüncemiz galibiyetle dönebilmek Çankırı deplasmanından da. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Herkesin ayağına sağlık.
Teşekkürler, başarılar.
Sağ olun, teşekkür ederim.